Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Oyun Kurdu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet. Şu an biraz heyecanlıyım. <laughs> Aslında bayağı bir heyecanlıyım. Şu an bu videoyu telefondan çekiyorum. Çünkü kanalı daha yeni açtık ve bir video koymak istedik. Ve bu videonun kanal hakkında bilgiler vermesini istedik. Çünkü biz bilgi vermeden yaparsak insanlar farklı yere abone, farklı şekilde abone olmasınlar diye. Bu video telefondan neden olduğunu açıkladım. Tamam. Daha önce YouTube deneyimimiz yok. Deneyimimiz diyorum çünkü ben kanalda tek başıma değilim de arkadaşlar tabii ki. Bunun dışında benim dışında 3 kişi daha var. Bunların isimleri Taberk Aslanbaş, Kaan Turgut. Kaan Turgut'a oyun içinde Kaan C de diyeceğiz. Onu videolarda neden olduğunu anlarsınız zaten. Çok büyük ihtimalle mal değilseniz anlarsınız. Ve Onat Mira. İki kişi daha gelecek. Bu kemik kadro sadece. Beğenilere ve isteklere göre telefondan da videolar çekebiliriz. Ve arada yani duyuru videoları, öneri videoları tabii ki olacak. Bize olan sorularınızı anında cevaplayacağız. Eğer abone sayısı çok fazla olursa ve yorumlar çok fazla gelirse sorular, muhabbet videoları çekeceğiz. Zaten anlamışsınızdır, burada T1 yazıyor. T1 League of Legends'teki dünyanın en iyi takımı. Ve biz League of Legends ve Minecraft üzerinden çok fazla yani videolar çekeceğiz. Evet, bu ikisi kesin seri ama farklı videolar da çekeceğiz. Beğeni ve yorumlara göre de devam edeceğiz bu seriye ya da etmeyeceğiz. Merak etmeyin, çok farklı oyun var elimizde. Şu an hazırlıklar sürüyor. Arkadaşlar şu an bu kadar ciddi olduğuma bakmayın. Aslında o kadar da ciddi değilim derken ne demek istiyorum? Yani sürekli böyle anlatacak mısın? Değil tabii ki. Oyun içinde güleceğiz, eğleneceğiz. Hatta fail videoları bile çekmeyi planlıyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu zaten tanıtım videosuydu. Abone olmayı unutmayın. Videolar ile ilgili görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.